Afyon'da birçok konuda aktif olan ilimizin de mülki amiri Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in göreve başlamasıyla birlikte ilimizde çok güzel, çok verimli gelişmeler hasıl olmuştur. Bunların içinde örnek verecek olursak, kadın kültür evlerinin kurulması, eş zamanlı olarak albikere.com alışveriş sitesinin kurularak öğrencilerimize hem burs sağlanması, hem üreten kadınlarımızın ürünlerinin sergilenerek aile bütçesine katkı sağlamaları, İhsaniye bölgesinde Frig Vadisi'nin gerçekten turizme açılarak birçok insana hizmet vermesi, bilindiği üzere peri bacaları dediğimiz alanda yapılmış olan balon uçuşlarının Frig Vadisi'nde turizme açık olarak yapılması, gastronomi şehri olması, dünya motocross yarışlarının Afyon'da yapılması, bu gibi durumlar son yıllarda Afyon'un önemli atılımlar yapılarak kıskanılan bir şehir olması, civar illerde de kendi nüfus yoğunluğuna eşdeğer iller arasında gıptayla bakılan bir il olması sağlandı. Eleştiren değil, bir araya getiren, kucaklayıcı, sıcak davranan, fikre açık ancak kafasına koyduğu, olgunlaştırdığı işin de bizzatihi üzerine giden bir yapısı var. Ben bu minvalde Sayın Valimize ve valimizin eşliğinde milletvekillerine, il idarecilerine, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Son günlerde biliyorsunuz Türkiye'de birçok konuda karamsar tablolar çiziliyor. Bizim derdimiz karamsar tablo çizmek değil. Varsa bir karamsarlık, bunun üzerine giderek tedavi, teşhis, bununla uğraşmak olmalıdır. Bunlardaki ilavelerimizden bir tanesi de geçtiğimiz hafta Afyonspor'umuzun ligin sonuncu sırasında olabilir ama önemli değil. Daha önce çok sakamet durumlarda yenilgiye uğrayan Afyonspor'un 7-0'la başlayan Ziraat Kupası'nda da 3-2 ile turu geçen bir yapısı oldu futbolda. Sporda da gelişen bir iliz. Sadece futbol mu? Değil. Basketbolda, Efeler Ligi'nde, voleybolda devam eden bir süreç var. İnşallah biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak yakın zamanda sporumuza katkı olması amacıyla kendimizin de spor sever biri olarak geçmişte de içinde bulunduğumuzdan dolayı orada canlı canlı stadyumda olmayı kendimize mihenk edindik. Arkadaşlarımızla birlikte biz de inşallah spora da bu şekilde katkı sağlayacağız diyoruz. Zaferin kazanıldığı topraklarda öne çıkan bir ildi. Ancak markalaşmada bir hayli gerideydik. Çok şükürler olsun ki markalaşmada da birçok kurumumuz, birçok özel işletmemiz bu markalaşmayı da öne alarak devletimizin her konuda yardımıyla birlikte TSS'yle, diğer kurumlarıyla markalaşmada da bir hayli yol kat ettiler. Birçok ile de önder oluyorlar. Son zamanlarda hiç görmediği kadar bakan gören Afyon ili, bakın az önce bahsettiğim sporda da 19 yıl önce Afyon'da 25 olan spor tesisi bugün 89'a ulaşmış. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı geldi buraya. Bakan Bey'in kendisi birçok alışverişte bulundu. Birçok şeylerimizin eksik tarafları söylendi. Bütçeden de belli bir payda Afyon ili valimizin, diğer milletvekillerimizin ısrarıyla alabileceğini aldı. Yetmedi. Ulaştırma Bakanı geldi. Ulaştırma Bakanımızdan birçok şey istedi. Yetmedi. Spor Bakanımız geldi. Spor Bakanı'ndan istedi. İçişleri Bakanımız geldi. Geçmişte 1945 yılından kalma kaymakamlık binalarının yenilenmesi, jandarma binalarının yenilenmesiyle ilgili birçok yardımlara bizim ihtiyacımız olduğunu söylediğimizde bunlar için söz aldı. İşte değil, inkar etmeden alabildiklerimizi de söylemek. Elbette ki biz de bu ilimizde yaşıyoruz. Enflasyon karşısında emeğin korunması durumunda zamların buna göre yapılmasını elbette biz de istiyoruz. Ancak devletimiz çalışıyor. Devletin başıboş değil. Her kurumunda, bakanlıklar düzeyinde, genel müdürlükler düzeyinde, şube müdürlükleri düzeyinde çalışmalar devam ediyor. İşte asgari ücrete yapılacak en son zam görüşmeleri başladı. Her yıl Aralık ayı geldiğinde böyle bir karın ağrısı ve sancıyla başlayan durum inşallah mutlu sonla bitecektir. Burada bizim düşüncemizdeki olan şudur. Asgari ücretli dediğimiz dar geçim, yani dar bütçeyle geçinen insanlarımız, özel sektörde de bir hayli yoğunluğu fazla olan insanlarımız. İş adamlarına sorulduğu zaman işletmelerdeki asgari ücretle geçinen işçilerin yükünden bahsederler. Ancak burada çalışan kardeşlerimiz de emeğinin karşılığını alamadığını söylerler. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamada da anlaşılacağı üzere bu dönem elbette ki enflasyonun yüksek gösterildiği ama gerçekten de tabandaki insanımıza yansırken de zorlanıldığı bir durum var. Biz de bu memlekette yaşıyoruz. Biz de dar bütçenin biraz üzerinde gelirimizle geçinmeye çalışıyoruz. Bunları görmüyor değiliz.